Kardeşlerimiz sadece işte namaz ibadettir zannediyorlar. Oruç ibadettir zannediyor. Dolayısıyla e, yani namaz kıldı mı bir insan her şeyi yapmıştır. Yani ibadetlerini yerine getirmiş gibi düşünüyorlar. Halbuki Kur'an'da mesela sabretme ibadeti vardır. Bakın En'am suresi yirmi birde bu Allah bunu belirtir. Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzenleyen veya onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kimdir? Hiç şüphesiz şeytandan Allah'a sığınıyorum. O zalimler kurtuluşa eremezler. Mesela iftira düzen. İftira düzdün mü buna sabredilmesi gerekiyor. Bu bir ibadet olmuş oluyor.
Evet.
Yani sırf namaz ibadet değildir, oruç, zekat ibadet değildir. Yani iftiraya karşı sabır özel bir ibadettir. Ne zaman, vakti ne zaman girer? Sabah namazının vakti nedir? Güneş doğmadan önceki vakittir, değil mi?
Evet. Evet.
İftiraya sabretmenin vakti ne zamandır? Bu ibadetin bir şahsın iftira atmasıdır.
Evet.
İftirayı attığında o ibadetin vakti girer.
Evet.
Artık orada kişi sabır olacaktır. Allah'a tevekkül edecektir. Ondan sevap kazanacaktır. Aynı namazdan sevap kazanması gibi. Mesela bak o durumda şeytandan Allah'a sığınırım. Nur suresi on beş. O durumda siz onu, o iftirayı dillerinizle aktardınız ve hakkınızda bilginiz olmayan şeyi ağzınızda söylediniz. Yani bilmediğiniz halde gazeteden, radyodan, oradan, buradan duyduğunuz şeylere hakkınızda bilginiz olmayan şeyi ağzınızla söylediniz. Şöyleymiş, böyleymiş aktardınız. Ve bunu kolay sandınız. Yani böyle ortalık sohbeti gibi, kahvehane sohbeti gibi alelade bir şey zannettiniz diyor Allah. Oysa o Allah katında çok büyük bir suçtur diyor Allah.
Evet.
Ee, böyle bir durumda da mümin mesela iftira orada burada yayıldığında, insanlardan duyulduğunda Müslümanın buna sabretmesi yine ibadet olmuş oluyor. Hem çok değerli bir ibadet.
Evet hocam.
Belki namazdan çok çok daha fazla sevap kazanıyor.
Evet.
Oruçtan çok çok daha fazla sevap kazanıyor. Yani ibadetler arasında ayrım yapmak yanlıştır. Yani şu ibadet önemli, şu ibadet önemsizdir denmez.
Evet hocam.
Bunların hepsi ayrı ayrı Allah katında kıymetli, önemli ibadetlerdir. Tabi ayette bir hüküm varsa ayrı, hadiste bir hüküm varsa ayrı.
Evet.
En'am suresi yüz kırk dört, şeytana Allah'a sığınırım. Bak, hiçbir bilgiye dayanmaksızın insanları saptırmak için Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzenden daha zalim kimdir? Hiçbir bilgiye dayanmaksızın. İnsanları saptırmak için Allah'a karşı yalan uydurup, yani hurafeler, dine katılan hurafeler. Peygamber dedi diye adam çıkartıyor. Aslı yok. Hurafe. Akıl almaz münasebetsiz izahlar.
Evet.
Bak Allah ona diyor ki hiçbir bilgiye dayanmaksızın, yani ne Kur'an ayetine dayalı ne sahih bir hadise dayalı. İnsanları saptırmak için Allah'a karşı yalan uydurup iftira düzenden daha zalim kimdir? Şüphesiz Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Bakın bunu yapmanın Ee, daha zalim kimdir diyor Allah. Bak bütün yapıp ettikleri boşa gitmiş oluyor adamın.
Evet.
Allah daha zalim yok diyor ondan. Namaz kılsa da, oruç tutsa da, zekat verse de daha zalim yok diyor.
Evet.
O zaman ibadetin büyüklüğünü anlıyoruz.
İnşallah hocam.
Değil mi?
Evet.
O zaman e, bilgiye dayanmaksızın insanlara bilgi e, vermek haram. Buna özen göstermek, bilgiye dayandırarak, e, yani Kur'an'a ve hadise dayanarak bilgi vermek farz.
Evet.
İbadet olmuş oluyor. Mesela ağır baskılara dayanmak bir ibadettir.
İnşallah hocam.
E, Nisa suresi seksen dört. Artık sen Allah yolunda savaş. Kendinden başkasıyla yükümlü tutulmayacaksın. Yani Allah yolunda mücadele et. Kendinden başkasıyla yükümlü tutulmayacaksın. Müminleri hazırlayıp teşvik et. Ne kadar mümin varsa dünyada.
Evet.
Ne kadar mümin varsa hepsini hazırlamak ve teşvik etmek. Allah'ın emri.
İnşallah hocam.
Bilgiyle donatacağız, kültürle donatacağız ve Allah'ın dininin dünyaya hakim olması için teşvik edeceğiz.
İnşallah.
Teşvik nedir? Farz olmuş oluyor.
Evet hocam.
Değil mi? Bak müminleri hazırlayıp teşvik et. Umulur ki Allah küfredenlerin ağır baskılarını geri püskürtür.
İnşallah.
Ağır baskılarından küfrün e, kaçınmak, onlardan e, onlara karşı mücadele etmek de o da ibadet. Allah kahredici baskısıyla daha zorlu, acı sonuçlandırması daha zorludur. Dolayısıyla münafıklar, it kopuk, sahtekarlar, küfür bir oyun yaptığında Müslümanlar son derece rahat olsun diyor Allah. Çünkü Allah kahredici baskısı daha zorlu, acı sonuçlandırması daha zorludur. Yani müthiş intikam alırım diyor Allah.
İnşallah hocam.
Nisa suresi seksen dört.
İnşallah.
Mesela işkenceye sabretmek ibadet. Nahl suresi yüz on. Sonra gerçekten Rabbin işkenceye uğratıldıktan sonra hicret edenlerin. Mesela bize emniyete işkence uygulanmıştı.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Ee, Buruç suresi on. Gerçek şu ki mümin erkeklere ve mümin kadınlara işkence uygulayanlar, fitne uygulayanlar, sonra tövbe etmeyenler, işte onlar için cehennem azabı vardır ve yakıcı azap onlarındır. Müminler işkenceye karşı da tahammül olacaklar. O da ibadet olmuş oluyor.
İnşallah hocam.
Evet.
Maşallah.
Mesela En'am suresi yüz on altı. Yeryüzünde olanların çoğuna uyacak olursan seni Allah yolundan şaşırtıp saptırırlar. Mesela şimdi millet Darwinist oldu diye. Müslüman da gidip Darwinist olursa Allah yolundan sapar.
Allah saklasın. Evet hocam.
E, çoğunluğa uymamak, yeryüzünün çoğunluğuna uymak, yeryüzü delalete düştüyse onlara uymamak farz.
Evet.
Bu da bir ibadet. Bak yeryüzünde olanların çoğunluğuna uyacak olursan. Demek ki mümin çoğunluğa uymayacak.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, Zümer suresi elli beş. Allah'ın rahmetini ümit kesmeyin diyor. Mesela Allah'ın rahmetini adam umut kesiyor. Bu haramdır. Allah ancak kafirlerin Allah'ın rahmetini ümit kestiğini söylüyor.
Evet.
Ümit var olmak farz, ibadettir. Mesela adam İttihat-ı İslam'dan ümidini kesiyor. Türk İslam Birliği'nin ümidini kesiyor. Bu memleket düzelmez diyor. Bu bura aşılmaz diyor, değil mi?
Evet. Evet.
Bu memleket parçalanır diyor.
Evet.
Bu haramdır.
İnşallah hocam.
İbadet olarak. Ama ümit var olmak, yani Türk İslam Birliği'ni beklemek, İttihat-ı İslam'ı beklemek farz. Allah'ın emri İnşallah.
Evet. İnşallah hocam.
Mesela şu, e, birlik ve beraberlik de farz. Namaz gibi, oruç gibi farzdır.
Evet hocam.
Şura suresi otuz sekiz otuz dokuz. Haklarına saldırıldığı zaman diyor Allah, birlik olup karşı koyanlardır Müslümanlar.
Maşallah. Evet.
Şimdi kardeşlerimize doğuda saldırıyorlar mı P K K?
Evet. Evet.
Saldırıyorlar. Türkiye'yi yıkmak için faaliyet yapıyorlar mı?
Yapıyorlar.
Yapıyorlar. Allah bak bütün Müslümanlara farz kıldığı bir hüküm var. Haklarına saldırıldığı zaman birlik olup karşı koyanlardır.
İnşallah.
Toptan yek vücut, yani millet olarak karşı koymamız farz.
Evet.
Ve bu da bir ibadet. Aynı namaz gibi bir ibadettir.
Evet hocam inşallah.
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 Mesela Ali İmran suresi yüz yetmiş altı. Küfürde büyük çaba harcayanlar seni üzmesin. Üzülmemek farzdır.
Evet hocam inşallah.
Büyük küfürde büyük çaba harcayanları gördüğümüzde şevkimiz artacak. Bir akis heyecanımız artacak.
İnşallah.
Eğer üzülürsek harama girmiş oluyoruz. Aynı domuz eti yemiş gibi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir insanın canını yakmış gibi harama girmiş oluyor. Eğer öldürülme tehlikesi varsa müminin imanını gizlemesi farz. O da bir ibadet. Yani imanlı olduğunu gizleyebiliyor. Öldürülme tehlikesi varsa.
Evet inşallah.
Mümin suresi yirmi sekiz. Şeytan Allah'a sığınırım. Firavun ailesinden imanını gizlemekte olan mümin bir adam dedi ki diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Bu ne zaman olacak? Kıyamete yakın. İnsanlar imanlarını gizleyecekler.
Evet.
Muhammed suresi otuz sekiz. İşte sizler böylesiniz. Allah yolunda infak etmeye çağrılıyorsunuz. Buna rağmen bazılarınız cimrilik ediyor. Cömert olmak farz.
Evet.
Allah yolunda infak etmek, fakirlere mal mülk vermek, imkan vermek farz, ibadettir.
İnşallah hocam.
Ee, mesela Bakara suresi yüz elli altı. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Onlara bir musibet isabet ettiğinde derler ki biz Allah'a ait kullarız ve şüphesiz ona dönücüleriz. Tevekküllü olmak farz.
İnşallah hocam.
Aynı. Oruç gibi, zekat gibi, hacca gitmek gibi farzdır tevekküllü olmak. Ya diyor insanlık hali, tevekkül, e, insanlık hali o zaman domuz eti yiyorum der gibi bir şey.
Evet.
Tevekküllü olacaksın.
İnşallah.
Değil mi? Ha hırsızlık yapmışsın, ha tevekkül etmemişsin.
Evet. Evet. Evet.
İnşallah. Tövbe suresi elli bir. De ki Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. Kaderimizde ne varsa o olur. Bak Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. Mümkün değil, başka bir şey olmaz. Ya diyor bu herhalde artık böyle değildir diyor. Mesela farz edelim kolunu alıyorlar ameliyatla. Bu bambaşka diyor. Bu ihmalden oldu diyor. O da kaderinde.
Evet hocam inşallah.
İhmal var, ihmal de kaderindedir.
İnşallah.
O bizim Mevlamızdır. Müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidir. Bak müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidirler. Farz tevekkül. Yani kaderi iyi bilip Allah'a tam teslim olup her şeyin Allah'tan kaynaklandığını bilip meydana gelen sonuca karşı isyan etmemek, üzülmemek farz.
İnşallah hocam.
Evet. Ali İmran suresi yüz dört. Sizden hayra çağıran, bak hay, hayır işleyelim diyor çağıran. İyiliği, marufu emreden, İnsanlara iyi davranın diyor. Barış olsun, kardeşlik olsun, sevgi olsun, terör, anarşi olmasın diyor. Değil mi? Kötülükten, münkerden sakındıran, insanlara zulmetmeyin, yalan söylemeyin, acı çektirmeyin, değil mi?
Evet. Evet.
Vatanı bölmeyin diyen bir topluluk bulunsun ki Mehdi cemaatidir bu aynı zamanda.
İnşallah hocam.
Ona bakıyor. Kurtuluşa erenler işte bunlardır. Ali İmran suresi yüz dört. Bütün Müslüman üstüne farzdır. Fakat Mehdiyet bunun tam hakkıyla yerine getiren e, topluluk olacaktır.
İnşallah.
Tebliğ neymiş? Farz.
Evet.
Allah'ın emri. Yani insanların hayrı için bak hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten sakındıran çalışma yapmak farz.
İnşallah.
Tövbe suresi yüz on iki. Tövbe edenler, ibadet edenler, tövbe etmek farz. İbadet edenler, hamd edenler, Allah'a hamd etmek farz.
İnşallah hocam.
İbadet etmek farz. Allah uğrunda seyahat edenler, yani bir yerden bir yere, mesela biz geliyoruz evimizden buraya geliyoruz. Buradan gidiyoruz Allah uğrunda. Allah için yapılıyor.
İnşallah.
Değil mi? Seyahat edenler, rükû edenler, rükû etmek farz, secde edenler, secde etmek farz, iyiliği emredenler, iyiliği emretmek farz, kötülükten sakındıranlar, bu da farz ve Allah'ın sınırlarını koruyanlar, yani Kur'an'a uyanlar, Kur'an'a tam anlamıyla bağlanıp Kur'an'ın hükümlerine göre hareket edenler.
Evet. İnşallah.
Sen bütün müminleri müjdele diyor Allah. Bakın bu da müminleri müjdelemek de farz.
İnşallah.
Değil mi? Tövbe suresi yüz on iki.